Abi.
Evet arkadaşlar, stopları değiştirmek için, daha doğrusu bagaj amortisörlerini değiştirmek için stopları sökmeye gerek yok. Allah kafamıza inmesin. Aynı şekilde kafalarını söküyoruz.
Vidalı bunlar zaten.
Evet, yenisinin de kafasını söküyoruz. Bunlar yedekte kalsın. Aynı şekilde bunu da söküyoruz. Önce aşağı tarafı. Düzgün taktığımıza emin olalım, evet. Önce aşağıya takıyoruz. Sonra aynı şekilde yukarıya denk getirip çeviriyoruz. Yani anlayacağınız stopları falan sökmeye gerek yokmuş. Yeşil müze bir deniyoruz.